Evet arkadaşlar Bugünkü aracımız MG ZS serisi Bugünkü videomuzda aracımızın plan fitesi nerede, nasıl değişir Ondan bahsedeceğiz Öncelikle aracımızın sağ kapısını açıyoruz Yeni plan fitemiz burada Torpil kapağımızı açıyoruz Şu Telefon tutar mısın bana? Torpili açtıktan sonra Burada ayağımız var yaklaştır Normal şartlarda bir tane karşı ama burada daha önce sökmüşler takmamışlar. İçindeki malzemeyi boşaltalım. Sonra şu ayağı şuraya hafiften yaklaştır. Şu Kendi de doğru kastırdıktan sonra şöyle, şöyle aşağı doğru açılacak. Karşıya göster. Polenktörümüz burada. Şöyle bırakacağız. Şu iki tane mandalı var yaklaştır. Şurada yanında basınca. Polenktörümüz ortaya çıkmış oluyor. İski paraf temiz. Burada getir. Kanka sen kazan araba mı Yine bakıyorsun? Yine temiz. Al sana bir tane. Aynı şekilde. Şuramızı yerleştiriyoruz. Kapağımızı ne koyduk. Şunu arka kısmını buraya geçiriyoruz şuraya. Bastıktan sonra tırnağa geçer böyle. Geçti. Bu kadar. Kaldıktan sonra az yine kastırıp kendi yerine geçiyor. Bizleri izlemeyi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.